Evet gençler, geldik Türkiye'nin yer şekillerinden akarsularına. Tabii ki şu haritayı mutlaka çizmeniz lazım. Bunun boş halini ben paylaştım. Mutlaka çizilsin arkadaşlar. Peki hocam akarsularla ilgili hani bu hangi akarsu nereye dökülüyor, hangi denize dökülüyor, soru değeri var mı? Daha önce soruldu arkadaşlar. Onun için ben size şöyle bir tablo yaptım. Yani Karadeniz'e dökülen akarsular ve diğer işte denize dökülen akarsular şeklinde bir tablo yaptım. Bunu mutlaka incelemenizde fayda var. Şöyle yapacağız yine, akarsularımızın önce genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Sonra bazı akarsuların öne çıkan özelliklerinden bahsedeceğiz. Zaten bu tarz sorular geliyor arkadaşlar. Yani çıkan sorulara baktığımızda ya bir yer sorusu var, işte haritada numaralandırıp hangi nehir, ya dediğim gibi nehirlerin genel özellikleri ile ilgili sorular var ya da bir nehrin öne çıkan özellikleri ile ilgili sorular var. Bu tarz işleyeceğiz biz de dersimizi. Öncelikle bizim akarsularımızın şöyle bir genel özelliklerine bakalım. Bir defa nehirlerimizin boyları kısadır. Neden? E çünkü biz yarımadayız. Yarımada olduğumuz için nehirlerimiz bakın hemen ne yapıyor? E denize ulaşabiliyor arkadaşlar. Dağlarımızın genelde kıyıya paralel uzanması da bizim nehirlerimizin boylarının kısa olmasında etkili arkadaşlar. Evet. Bunun dışında debileri az. Yani bizim akarsularımız çok su taşıyamazlar. Çünkü debi demek akarsuyun yıl içinde taşıdığı su miktarı demek. E bizim ülkemiz çok yağış alan bir ülke olmadığı için nehirlerimizde öyle çok fazla su taşımazlar. Bunu özellikle vurgulamış olalım. Peki rejimleri, rejimleri düzensiz. Ne demek hocam rejim? Akarsuyun yıl içindeki seviye değişimi. Yani seviye değişimi çok fazla. Bazı dönemlerde akarsuların seviyesi çok yüksek, bazı dönemlerde çok düşük. Neden? E çünkü yağış rejimi düzensiz. Yani bizim yağışımız bazen çok olur, bazen az olur. Bu durumda bizim yağış rejimimiz, yani daha doğrusu akarsularımızın rejimi düzensiz. Karadeniz iklim bölgesindeki nehirler hariç. Onlar düzenli arkadaşlar. Yağış düzenli olduğu için istisnalar var. Biraz sonra göreceğiz. Yani o bölgede olmadığı halde rejimi düzenli olan nehirler var. Onların neden öyle olduğunu biraz sonra bakacağız. Olduğuna bakacağız. Peki. Denge profiline uzaktır bizim akarsularımız. Yani yüksekten akar. E, çünkü ülkemiz genç bir ülke. Yeni oluştu. Yükseltisi oldukça fazla. Bu durumda denge profiline uzak diyeceğiz. Evet, nehirlerimizden arkadaşlar Aras, Kura, Fırat, Dicle ve Çoruh. Bunlar bizim ülkemizden doğup başka ülkelerin sınırlarından denize ya da göle vesaire ulaşırlar. Ama Meriç ve Asi Nehri başka ülkelerden doğup bizim ülkemizden denize dökülürler. Ayrıntılarına zaten gireceğiz biraz sonra. Peki.
Tabii ki akarsuyla ilgili bazı kavramları bilmek lazım. Akarsuyun doğduğu yere biz kaynak, denize ulaştığı ya da göle ulaştığı, sonuçta nehir sularını bir yere ulaştırıyorsa o yere biz ne diyoruz? Ağız diyoruz. Yani nehrin sularını döktüğü yer. Nehir, nehrin sularını döktüğü yer e, ağız olmuş oluyor arkadaşlar. Debi akarsuyun taşıdığı su miktarıydı. Rejim akarsuyun seviye değişimiydi malumunuz. Havza ise akarsuyun sularını topladığı yer. Havuz yani. Bakın şuradan göstereyim ben size. Nehir var, kolları var ve bir de bu kolları dahi besleyen yağış bölgesi var. Hepsine birden havuz diyoruz. Denge profilini daha önce anlatmıştık. Akarsuyun yatağını deniz seviyesine kadar aşındırması olur arkadaşlar. Şu yani. E, ve bizim akarsularımız bir seviyesinden akarlar. Yani denge profiline çok uzak. Bir beş yüz milyon yıl geçince belki nehirlerimiz bu seviyeye gelebilir arkadaşlar. Evet, yani akarsularımız denge profiline uzak diyoruz. Hocam bunun avantajı dezavantajı aslında bunu anlatmıştım daha önce ama tekrar edeyim ben size. Bakın şöyle. Eğer denge profiline ulaştıysa avantaj nehir, nehre giriş yapan bir gemi kilometrelerce yoluna devam edebilir. Devam edebilir. Ama burada yük gemisinden bahsediyoruz. Yani kastımız yük gemisi. Yoksa işte e, Eskişehir'de Porsuk Çayı'nda turistik bir gezi yapan küçük bir tekneden bahsetmiyoruz. Tamam mı? Peki e, bizim ülkemizde böyle bir durum olamaz. Çünkü bakın bir anda rampa bak. Rampayı sarıncaya kadar gider bak. Rampayı saramıyor artık. Buraya kadar gidiyor. Ama bizim ülkemizdekiler böyle değil. Yani denize itibaren bir anda yükseliyor nehrin yatağı. Dolayısıyla geminin burada ilerlemesi mümkün değil arkadaşlar. Bu dezavantaj ama avantajı e, baraj yapımına uygun. Yani hidroelektrik e, enerji üretimine oldukça uygun bizim nehirlerimiz diyoruz. Peki şimdi nehirlerle ilgili genel özetleri verdik ya. Şimdi ne yapacağız hocam? Nehirlerimize ilgili daha böyle öne çıkan özetlere bakalım. Çoruh Nehri'nden başlayalım. Çoruh Nehri Karadeniz'de görüldüğü gibi Doğu Karadeniz'de ve Gürcistan'ın Batum şehrinden Karadeniz'e ulaşır. Ülkemiz dışından denize ulaşan nehirlerden biri. Akış hızı en fazla olan nehrimiz. Bence en önemli özelliği bu. Yani o kadar engebeli, o kadar yüksekten akıyor ki arazi öyle dağlık ve engebeli ki nehrimiz çok hızlı akıyor. Hocam bunun avantajı baraj yapımına uygun. Türkiye'nin gövde yüksekliği en büyük barajları burada arkadaşlar. Ha, Türkiye'de barajlardan en çok elektriği Fırat Nehri üretir mesela. Hani kapasitesi çok geniş ama hani gövde yüksekliği derse biz Çoruh Nehri diyeceğiz. Çoruh Nehri üzerindeki Yusufeli Barajı Türkiye'nin gövde yüksekliği en fazla olan barajı. Bunun dışında Deriner Barajı, Borkça Barajı, Artvin Barajı yani oldukça yüksek gövdeli barajlar var. Aynı zamanda arkadaşlar rafting sporuna da uygun. Yani su sporları içinde uygun bir nehir.
Peki Yeşilırmak, Yeşilırmak şu iki nolu nehrimiz bizim Çarşamba deltasını oluşturur. Çarşambayı sel aldıran dedim ben, akılda kalsın diye. İki şeyden yola çıkacağız bak. Çarşamba, Yeşilırmak, Çarşamba. Yeşil Çarşamba da diyebilirsin. Kızılırmak Nehri Türkiye sınırları içerisinde en uzun nehrimizdir. Bafra Delta Ovası'nı oluşturarak Karadeniz'e dökülür. Karadeniz'e dökülür ve iki bin yirmi iki ön lisansta çıktı arkadaşlar. Üzerinde tabii ki Hirfanlı gibi, Kesikköprü gibi önemli barajlar da söz konusu. Peki Bartın Çayı. Şimdi Bartın Çayı arkadaşlar haritada aslında bakın yok bile. Yani Filyos Çayı'na yakın. Hocam ni, niçin peki aldık? Yani bu nehrin ne özelliği var? Şimdi bizim nehirlerimizden ulaşımda yararlanamıyoruz malumunuz. Ama Bartın Çayı'nın ağız kısmında, ağız kısmında yedi kilometre kısmında yani e, taşımacılık yapabiliyoruz. Yani nehir üzerinde yük taşımacılığı yapabildiğimiz tek nehrimiz ama nehrin tamamı değil. Ağız kısmında yedi kilometre, bu anlamda dikkate değer. Dikkate şayan bir durum var. Sakarya Nehri, Sakarya Nehri üç farklı bölgeden geçer. Yani İç Anadolu, Marmara, Karadeniz vesaire. Dolayısıyla farklı farklı sanayi bölgelerinden geçtiği için e, nehir kirli arkadaşlar. Türkiye'nin en kirli nehri şu Ergene Nehri ile birlikte bu anlamda önemli. Karasu civarından denize dökülüyor. Büyük bir delta ovası oluşturamıyor. Sebebini zaten anlatmıştık. Üst akıntı diye. Peki Meriç Nehri işte benim favori sorum bu arkadaşlar. Yani iki bin yirmi üçte çıkar mı bilemiyorum veya daha sonra da çıkabilir. Çünkü hani benzer soruyu bir iki yıl sonra soruyor mesela Ö S Y M. Diyelim iki bin yirmi üç için hazırlanıyorsanız gençler iki bin yirmi, iki bin on dokuz bence oralara daha çok bakın. Ha, iki bin yirmi ikide de, de tarz nasıl olmuş bunu görürsünüz. Bak tarzı görmek için bir önceki yıl. Ama sana gelme ihtimali olan sorular daha önceki yıllardaki soruların benzerleridir. Böyle düşün. Peki Meriç Nehri Bulgaristan'dan doğar. Türkiye Yunanistan sınırını oluşturur ve ülkemizden denize dökülür. Bu nehrin en önemli özelliği arkadaşlar Türkiye ile Yunanistan arasında sınır olması. Yani doğal sınır olması önemli bir özellik. Bir diğer özellik de nehir taşkın yapar. Çünkü nehrin aşağı çığırı bizde, aşağı kısmı bizde. Dolayısıyla da e, haberlerde çok duyarız. İşte Bulgaristan Meriç Nehri üzerindeki barajların kapaklarını açtı, Edirne'yi sel aldı diye çok duyarız. Bu tabii ki sel değil mi? Taşkın olumsuz bir durum ama olumlu tarafı da şu oluyor. Tarlalar pirinç tarımına hazır hale getiriliyor. Yani pirinç tarlalarının o fidelerin dikiminden önce, çeltik fidelerinin dikiminden önce, dikilmeden önce yani sularla kaplanması gerekiyor. Ya suya dolması gerekiyor. Dolayısıyla e, hazır bir şekilde zaten tarlanız e, işte ekime hazır, öyle diyelim biz. Bu anlamda avantaj.
Sonuç, Meriç Nehri kıyıları Türkiye'de pirinç tarımının en fazla olduğu yer. Sebebi bu işte, taşkınlar yani. Başka hocam? Evet, pirinç tarımını söyledik. Taşkınları çok fazla, bundan bahsettik. Bizim ülkemizden denize dökülür. Yani nehrin denize ulaştığı yerde iki yakası da bizim arkadaşlar. Yani nehrin iki yakası da bizim. Peki böylece Meriç Nehri'ne çok vurgu yaptım. Bence soru değeri çok yüksek arkadaşlar. Bu arada mesela şu oluyor. Hocam işte Meriç Nehri dediniz. E, o çıkmadı. Yani sen şöyle mi algılıyorsun? O zaman Meriç'e çalış, diğerlerine çalışma. Böyle bir şey olabilir mi? İşte maden, ben demişim ki işte bakır maden demişim. Bakır çıkmamış. Hocam siz bakır çıkar dediniz, çıkmadı. Ya çıkabilir, çıkmaz, çıkar, böyle bir şey yok ki. Sen diğerlerine bakmayacak mısın? Artık arkadaşlar böyle durumlarda oluyor ne yazık ki. Meriç Nehri tamam. Gediz Nehri, bakın şu on nolu nehrimiz. Hocam ne özelliği var? Aşağı Çığırı Osmanlı'nın son döneminde arkadaşlar İzmir limanı dön, e, dolmasın diye yönü değiştirildi. Bak yönü değiştirildi. Bu anlamda önemli. Ha, direkt belki bu soruyu sormaz ama hani seçenekler içerisine, öncüller içerisine böyle bir bilgi koyabilir. Bilgin olsun. Hangisi nehirlerimizle ilgili doğru bilgidir, yanlış bilgidir şeklinde bir soru gelirse bu bilgiyi bence kullanırlar diye düşünüyorum. Evet. Göksu Nehri Silifke Deltası'nı oluşturuyor ama Göksu Nehri'nin daha böyle meşhur olmasını sağlayan Toros Dağları alttan delinerek nehrin suları Konya Ovası'nın sulanmasında kullanılıyor. Kop, Mavi Tünel vasıtasıyla. Dolayısıyla yani hatırladığım kadarıyla sorulmadı. Onun için bunun soru değeri çok çok yüksek. Mersin'de Dragon çayı var. Çok küçük zaten. Adı üstünde çay. Bakın haritada yer, yeri bile yok. Ama hocam ne özelliği var ki yazdınız? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su sağlıyoruz. İçme suyu borularla, denizden döşenmiş borularla içme suyu taşınıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne barış suyu deniyor hatta ona. Ve Seyhan Ceyhan Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova Deltası'nı oluşturduğu için bu iki nehir bahsetmeden geçemeyiz. Ve Manavgat Nehri, bakın şu on beş nolu nehrimiz çok önemli. Neden? Çünkü bu nehir Akdeniz bölgesinde olmasına rağmen karstik sularla beslendiği için yaz mevsiminde çok kuraktır burası. Ama buna rağmen nehrin seviyesi çok değişmez. Yani rejimi düzenli. İşte bunu bence soru değeri var. Karstik sularla beslendiği için rejimi düzenli arkadaşlar. Sadece Manavgat değil. İşte burada Aksu var, Eşen çayı var, Dalaman çayı var bakın. Yani bu nehirlerin böyle bir özelliği var. Dalaman on üç, Aksu on dört, Eşen çayı var şurada daha küçük. Bunların özelliği bu bölge karstik arazi olduğu için yazın seviyeleri çok fazla düşmez. Peki Zap suyu şu Dicle'nin bir kolu arkadaşlar. Zap suyu Dicle'nin bir kolu. Ve Türkiye'nin en temiz nehri burası. Neden? Çünkü insan eli değmemiş.
Sanayileşme az. Fırat Nehri Türkiye'nin tabii ki en uzun nehri. Fakat sınırlarımız içindeki dersi o zaman Kızılırmak'ı alacaksın. Atatürk, Keban, Karakaya gibi önemli barajlarımız var. Mesela sadece Atatürk Barajı seksen baraja bedel büyüklükte enerji üretimine sahip arkadaşlar. Önemli. Ve bu nehir Karasu ile Murat nehirlerinin, bakın yirmi Karasu, yirmi bir Murat. Bu iki nehrin Keban Barajı'nda birleşmesinden sonraki ismi Fırat Nehri'dir. Bak oraya kadar Fırat değil yani. Karasu bir kol, Murat bir kol. Böyle düşüneceğiz. Türkiye'nin en çok su taşıyan nehridir. E, tabii ki kar ve buz sularıyla beslenir. Çünkü Doğu Anadolu'dan geliyor. Böyle bir özelliği var. Aras Nehri Türkiye-Ermenistan, Türkiye-Nahçıvan sınırını oluşturur ve Azerbaycan'daki o Hazar Gölü'ne dökülür. Dolayısıyla bir kapalı havzasıdır. Kapalı havzadır. Hazar Denizi değil, Hazar Gölü. Hocam göl ile denizin ne farkı var? Denizlerin okyanusla bağlantısı vardır. Boğazlarla. Mesela Akdeniz neyin koludur? Atlantik Denizi'nin, yani okyanusunun, Atlas Okyanusu'nun yani koludur. Ne ile? Cebeli Tarık'la bağlanmış. Tamam mı? Ama Hazar Gölü öyle değil. Yani eğer bir su kütlesinin denizle, okyanusla bağlantısı yoksa biz ona göl diyoruz. İşte bu. Peki. Aras Nehri bu şekilde. Başka vermiş miyim? Evet, burada diğer bir iki gölden daha bahsedelim. Pardon, nehirden bahsedelim. Dicle Nehri. Dicle Nehri arkadaşlar şu göllerde de bahsetmiştim. Ee, Elazığ'daki Hazar Gölü'nün aslında bir gideyenidir. Gideyenidir. Üzerinde önemli barajlar var. Malum işte Kral Kızı falan gibi. Ee, ve Suriye, pardon Irak topraklarında e, Fırat Nehri ile birleşir ve e, Hint Okyanusu'na, Basra Körfezi'ne ulaşır arkadaşlar. Dicle Nehri. Dicle Nehri. Başka neden bahsedebiliriz biz siz arkadaşlar nehirlerle ilgili? Tamam, bunlar. Yani en önemlilerini saydık. Yukarıdaki akarsulardan hangisi veya hangileri karşısında verilen denize dökülmez demişiz arkadaşlar. Manavgat Nehri'nin Akdeniz'e döküldüğünü biliyoruz. Çoruh Nehri'nin Karadeniz'e döküldüğünü biliyoruz. Susurluk Nehri Marmara'ya dökülür. Meriç Nehri ise arkadaşlar Ege'ye dökülür. Dolayısıyla üç ve dört cevabımız E seçeneği olur. Evet, böylece ne yaptık arkadaşlar? Akarsularla ilgili bilgileri vermiş olduk. Geçiyoruz yeraltı sularına. Bunlardan da bahsedelim. Şöyle bir yirmi dakikaya dolduralım yani. Evet. Yeraltı sularının kaynağı yerüstü sularıdır. Ve yerüstü, yeraltı sularının yüzeye çıktığı yerlere biz kaynak deriz arkadaşlar. Bunlardan yamaç veya vadi kaynakları diğer ismiyle dağların, vadilerin yan kısımlarında kendiliğinden ortaya çıkan sulardır, kaynaklardır. Çok yağışlı bölgelerde bu kaynaklar daha fazladır. Yani Karadeniz. Suları tatlı.
Yağışlı dönemde işte kaynağın suları çok, kurak dönemde yani yağışın az olduğu diyelim biz dönemde kaynak suları kuruyabilir arkadaşlar. Karadeniz'de çok ama başka yerlerde de olabilir tabii ki. Peki geçiyoruz Voklüs yani yani karstik kaynağımıza. Evet. Şimdi karstik kaynaklar için eriyebilen kayaç olması gerekiyor arazide. Ve bu eriyebilen kayaçlar arkadaşlar kayaçlardan dolayı yer altında oluşan doğal boşluklar var. O boşluklar suyla doluyor bakın şu görselde de olduğu gibi. Sonra da akışa geçiyor. Fakat e, bu sızan sular o boşluğu dolduruncaya kadar bayağı bir süre geçiyor. Yani e, işte diyelim ki kışın yağmurlar oldu. O haznenin, su haznesinin dolması yazı bulabiliyor. Dolayısıyla yazın akışa geçiyor. Enteresan bir durum var. Yani yazın yağış olmamasına rağmen bakıyorsunuz işte Düden Şelalesi'dir, ne bileyim vesaire, Manavgat Şelalesi falan gürül gürül akıyor. Sebebi bu işte arkadaşlar. Peki tabii ki arazi kireçli olduğu için sular oldukça kireçli. Nerede yaygın? Kireç taşlarının en yaygın olduğu Akdeniz bölgesinde, özellikle Batı Akdeniz'de, Batı Toroslar'da yaygın arkadaşlar. Artezyen kaynakları insan müdahalesiyle ortaya çıkartılan aslında yeraltı sularıdır. Çanak şeklinde bir arazi, arazi olması lazım. Yani işte Karadeniz dağları, Akdeniz dağları, ortası İç Anadolu gibi. İç Anadolu'da çok, Güneydoğu'da da tabii ki bu kaynakları görebiliriz biz. Daha çok tarımda sulama amaçlı kullanılır. Peki fay kaynakları fay hattı olması lazım. Yani fay hattından sızan yağmur suları ısınıp yüzeye çıkacak. Normalde otuz beş metrede bir derece artan sıcaklık fay hatlarının olduğu yerde iki metrede bir derece artar. Yani ne kadar bir ısınma olduğunu düşün. Tabii ki farklı farklı işte katmanlardan geldiği için ve sıcak olduğu için bu sular eriyik malzeme çok. Yani mineral bakımından oldukça zengin şifalı sular, termal sular, kaplıca suları şeklinde de karşımıza çıkar arkadaşlar. Fay hatlarıyla birebir örtüşür. Yani deprem bölgeleriyle birebir örtüşür diyoruz. Faydalı, şifalı sular. Hatta bu suları, bu suları seraların ısıtılmasında da kullanıyorlar. Özellikle fay hattında olan iller. Mesela Afyonkarahisar'da hava şartları çok soğuk olmasına rağmen kış mevsiminde işte bu sıcak sular kullanılmak suretiyle e, sera tarımı yapılıyor. Yani sera bu su ile ısıtılıyor. Evet. Peki. Pekala gençler. Kıyı tiplerimize de bakalım. Bu dersimizi de tamamlayalım. Şimdi Türkiye'de en çok görülen kıyı tipi boyuna kıyı tipidir. Hocam neden? Çünkü Türkiye'de dağlar genel itibariyle kıyıya paralel uzanır ve bu kıyı tipinde kıyı çok fazla girintili çıkıntılı olmayacak. İşte görüldüğü gibi Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında biz boyuna kıyı tiplerini görürüz. Kıyıda ada yarımada sayısı az, koy körfez sayısı az, oldukça düz böyle tabirinde ise girinti çıkıntının fazla olmadığı bir kıyı tipi olarak karşımıza çıkacak. Türkiye'de görülen ikinci en çok kıyı tipi, yani ikinci en çok görülen aynısı oldu gerçi, enine kıyı tipi. Yani dağlar kıyıya dik uzandığı için Kıyı oldukça girintili ve çıkıntılı. Özellikle tabii ki nerede? Ege kıyılarında. Marmara'nın güneyinde de bu kıyı tipinden var. iki E, enine Ege. E E, enine Ege. Evet, bizim bir diğer kıyı tipimiz Ria kıyı tipi arkadaşlar. Yani özellikle akarsu ağızlarına olabilir ya da bir araziye olabilir. Deniz suları işgal edecek. Mesela bunun Türkiye'de en güzel örneği İstanbul Haliç'tir. Şu Kağıthane Deresi'ni Boğaz'ın suları işgal etmiş. Dolayısıyla burası bakın Ria kıyı tipi olmuş. Ama İstanbul Boğazı başlı başına zaten bir ria'dır. Yani önceden bir akarsu iken orada meydana gelen çökme sonucunda sular o bölgeyi işgal etmiş, nehir olmuş bir boğaz. Çanakkale Boğazı da hakeza aynı şekilde. Benzer durum deniz sularının karayı işgal etmesiyle Bodrum Marmaris civarında da benzer durum ortaya çıkmış. Bir benzer durum da İzmit'te. Yani demek ki Ria kıyı tipi deyince İstanbul Haliç, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, İzmit Körfezi, İzmir değil dikkat et, İzmit Körfezi ve şu Marmaris Bodrum civarında bu kıyı tipleri var. Ria kıyı tipini sormadı epeydir. Daha önce sordum hatırlamıyorum ama yani son zamanlarda sormadı en azından. Dalmaçya kıyı tipini sordu malumunuz. Onun için yani Ria kıyı tipinin artık vakti geldi. Sorulabilir. Evet. Deme de deme. Peki Dalmaçya kıyı tipi dağlar kıyıya paralel uzanacak ama kıyıda çok fazla ada yarımada olacak. Normalde dağlar kıyıya paralel uzandıysa kıyıda ada yarımada fazla olmaz. İşte burası istisna. Yani Muğla Antalya arasındaki Antalya Kaş civarında Dalmaçya kıyı tipi var. iki bin yirmi birde zaten soruldu. Lisans sorusu olarak soruldu arkadaşlar. Aslında hani dağların kıyıya paralel olması ile boyuna kıyı tipine, fakat kıyıda çok fazla ada yarımada olması ile de enine kıyı tipine benziyor. İkisinin karması da diyebilirsiniz. Ee, bunu zaten çok fazla örneği de yok Türkiye'de. Dünyada en güzel örneği ise o Adriya Denizi diye bilinen işte o Nor Bosna Hersek, Bosna Hersek, Arnavutluk, o civar, Hırvatistan bu bölgede. Evet. Peki Fiyort ve Skyer kıyı tipi Türkiye'de yok arkadaşlar. Çünkü bu kıyı tiplerinin oluşmasında kıyının buzullar tarafından aşındırılması lazım. Türkiye'de buzullar iki bin metrenin altındaki yerlerde şekil yapamazlar. Onun için Türkiye'de fiyort ve skyer kıyı tipi yok. Nerede var? Kutba yakın yerlerde. Norveç'te, Şili'de. Bak şurası Şili, burası Norveç. Tamam mı? Yani demek ki mutlak konumumuzla alakalı bu. Hangi kıyı tipi Türkiye'nin mutlak konumundan dolayı görülmez? Mutlak konumundan dolayı aşağıdaki kıyı tiplerinden hangisi Türkiye'de görülmez? Bak soru yaptık şimdi. Peki hocam Vat ve Haliç kıyı tipi okyanus kıyılarında olur. Gelgit etkisiyle meydana gelir. Dolayısıyla bu kıyı tiplerinde Türkiye'de örneği yok. Çünkü gelgit Türkiye'de çok güçlü değil. Fakat Ö S Y M iki bin on dokuzda olsa gerek Haliç'i var diye aldı. Biz de itiraz etmiyoruz. İyi tamam var diyoruz. Yani coğrafi anlamda yok arkadaşlar. Çünkü yani Haliç kıyı tipi için güçlü gelgit gerekiyor. Bizdeki gelgitler çok zayıf. Anlatabiliyor muyum? Onun için Haliç kıyı tipi Riya kıyı tipine mesela çok benziyor. Ya da Riya kıyı tipi Haliç kıyı tipine çok benziyor. O anlamda bir benzerlik var ama ÖSYM var dediği için itiraz etmiyoruz. Biz tamam diyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Coğrafi anlamda bana sorarsanız yok derim gibi. Peki. Arkadaşlar şöyle örnek sorumuzda bu dersimizde tamamlayın, tamamlayalım. Zaten yirmi dakika oldu. Dikkat ederseniz. Soru şöyle. Fay hatlarındaki kaynak suları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi fay hattı ise sıcak sulardır değil mi? Suları kireçlidir diyor. Bu hangi kaynağın özelliği? Karstik kaynakların. Taşeli platosunda yaygındır demiş. Taşeli platosu karstik bir arazi. Dolayısıyla karstik kaynakların özelliği. Seraların ısıtılmasında kullanılır mı? Evet. Cevap zaten bu. Belirli aralıklarla fışkırarak yüzeye çıkanlar gayzerler. Onlar da sıcak sulardır. Ama Türkiye'de örneği yok. Çünkü aktif volkan olan bölgelerde olur bu. Bizde aktif volkan yok. Peki kurak dönemde suyu artan nedir? Karstiktir. Hani yeraltı sularından besleniyor ya. Evet, böylece cevabımız C seçeneği oldu. Topraklar konusunda görüşmek üzere.